Uyku saatimiz geldiyse kitabımızı seçelim o zaman. Poyraz Efe'yi uyutmak için acaba hangi kitabı okumalıyım bugün? Bakalım bakalım. Ah, Küçük Vak Vak Uyku Zamanı. Seni seçiyorum ve Poyraz'ı seni okuyarak uyutacağım. Gel sen de arkadaşlarının yanına. Sizi okuyacağım Poyraz'a. Sonra Poyraz uyumuş olacak. Küçük Vak Vak Uyku Zamanı. Anne ördek ve beş yavrusu Süslü, Paytak, Çıtırık, Bıdırık ve Küçük Vak Vak yürüyorlardı yuvalarına uyuklayarak. Ay gökte görününce, uyku zamanı gelince anne ördek seslendi yavrularına sevgiyle. Haydi yavrularım, gözlerinizi kapatın, tatlı rüyalara dalın. Süslü, Paytak, Çıtırık, Bıdırık ve Küçük Vak Vak tam dalarken uykuya iki kocaman parlak göz gördüler bir anda karşılarında. Anne diye korkuyla bağırdı yavrular. Bu da ne böyle dedi Küçük Vak Vak. Anne ördek gülümsedi. Ateş böcekleri size iyi uykular diliyor. Haydi yavrularım, gözlerinizi kapatın, tatlı rüyalara dalın dedi. Kapatır kapatmaz gözlerini Süslü daldı uykuya. Paytak, Çıtırık, Bıdırık ve Küçük Vak Vak ise uyanıktılar hala her nedense. Duyunca vuu vuu diye sesleri korkuyla çığlık attılar. Bu neyin sesi böyle diye bağırıp annelerine sarıldılar. Anne ördek dikkatle dinledi sesleri. Sevimli baykuş size iyi uykular diliyor. Haydi yavrularım, gözlerinizi kapatın, tatlı rüyalara dalın dedi. Kapatır kapatmaz gözlerini Paytak da daldı uykuya. Çıtırık, Bıdırık ve Küçük Vak Vak ise uyanıktılar hala her nedense. Birden karanlıkta hareket eden bir gölge gördüler. Eyvah diye çığlık atıp annelerine sarıldılar. Anne ördek baktı gölgeye merakla. Korkacak bir şey yok yavrularım. Yaşlı çınarın gölgesi selamlıyor bizi. Haydi yavrularım, gözlerinizi kapatın, tatlı rüyalara dalın.
Kapatır kapatmaz gözlerini Çıtırık da daldı uykuya. Bıdırık ve küçük Vak Vak ise uyanıktılar hala her nedense. Birden karanlığın içinde hışırtılar duydular. İmdat diye bağırıştılar. Bıdırık kulaklarını kapattı. Küçük Vak Vak ise pır diye annesinin arkasına kaçtı. Anne ördek etrafı dinledi dikkatle. Karanlıktan gelen bu hışırtılar rüzgarın otlarla dansı sadece. Haydi yavrularım, gözlerinizi kapatın, tatlı rüyalara dalın dedi. Kapatır kapatmaz gözlerini Bıdırık da daldı uykuya. Bir türlü uyuyamayan küçük Vak Vak ise etrafına baktı. Seslere kulak kabarttı. Her yer çok ama çok karanlıktı. Anne, dedi sessizce küçük Vak Vak. Gece neden karanlık ki bu kadar? Sarıldı küçük Vak Vak'a annesi. Gece bu kadar karanlık olmasaydı yıldızlar böyle parlayamazdı. Karanlık gecede yalnız hissedersen kendini, sana göz kırpan yıldızlara sen de kırp gözlerini. Kim bilir, uyku arkadaşın olurlar belki. Küçük Vak Vak gözlerini kapattı. Huzurla tatlı bir uykuya daldı. Karanlık gecede beş yavru Vak Vak güvenle uyudular annelerine sokularak.